İnsanlar nasıl ölümsüz olur? Elbette ki şarkılarla, şarkılarıyla. Her ne zaman yaşamış olurlarsa olsunlar, bize miras bıraktıkları şarkılar onların ruhlarını taşır. Ancak aralarında bir kişi var ki, onun gerçek anlamda gözü kalbiydi. Şarkıları aynı zamanda çizdiği resimler, çektiği fotoğraflardı. Hayatı, dünyayı bizden daha iyi gördü ve anlattı. Ve esasında gözleri görmediği halde. Uzun ince bir yolda gidiyordu ve biz de onunla yürüdük. Aşık Veysel bu Ekim ayında 118. yaşını tamamlayacak. O nasılsa ölümsüz ve hepimizin kalbinde, dilinde. Bu akşam onun o ölümsüz türkülerinden birini bir minik yıldızımızdan dinleyeceğiz. Hanımlar, beyler, Mukaddes! Mukaddes, çanta gene çok güzel.
Evet.
Bak, bakıyorum her hafta bizim kızlar sana çok güzel böyle kostümlerine uygun çantalar ayarlıyorlar. Ha? Dur eteğime basma dur. Ha. Ne var içinde? Gene müzik çalar mı var?
Mendilim de var.
Bu ya mendilin de var. Aa güzelmiş. Başka?
Şeyim var. MP3'üm var.
Ha. Bir de bana gül verdin, o da onun içinden mi çıktı? Kuliste bana gül verdi de. Ya. Mukaddes, çok güzel bir türkü söyleyeceksin. Sen bugüne kadar aslında söylediğin bütün türkülerle bizim kalbimize bir başka dokundun. Senin sesin bir başka geliyor. Şimdi aslında programı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Mukaddes'i böyle konuşturmak namümkün. Az sonra o türkü söylerken bir de duyun bakalım nasıl.
Çözülüyor.
Aman aman ya Rabbi, buraları inletiyor, gürletiyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Çok güzel bir türkü söyleyeceksin.
Şimdi arkadaşımızın çantasını falan karıştırıyoruz. Yani ayıp oluyor birazcık bence. Merak ediyoruz ne var ne yok. Boş ver, bırak gizli kalsın, gizemli kalsın kız biraz bence.
Yok, ben her hafta onu bir sorguluyorum. O çanta olmadan sahneye gelmiyor çünkü.
Senin kendi merakından kaynaklanıyor değil mi esasında?
Tabii. O da benim de odama girip çıkıyor ne var bugün diye. Ne var yani? Karşılıklı her şey.
Harika.
Değil mi Mukaddes? Hazır mısın?
Hazırım.
Alkışlarınızla Mukaddes!
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. Dünyaya geldim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir anda gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. İki kapılı bir anda gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. Şaşar Veysel iş bu hale. Ya ağlaya ya güle.
Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece oy. Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Gündüz gece oy, oy, oy.